Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün harika poğaça tarifimi paylaşacağım. Oldukça basit ve pratik, bir o kadar da gösterişli bu tarifimi muhakkak sizler de denemelisiniz diyorum. Öncelikle kabın içerisine sütümü, suyumu, şekerimi ve mayamı alarak aktif hale getireceğim. Bir su bardağı kadar su, bir su bardağı kadar süt, yarım paket yaş maya, üç yemek kaşığı kadar toz şeker. Bunları güzelce karıştırıp beş dakika bekletiyorum. Daha sonra bir adet tam yumurta, iki adet yumurtanın akı ve bir su bardağı kadar sıvı yağımı ekleyerek unumu da ekleyip üstüne tuzumu atarak ele yapışan bir hamur elde edeceğim. Kıvam ve dokusu bu şekilde olacaktır. Güzelce tekrar havasını alıyorum mayalanan hamurumun. dört eşit parçaya bölüyorum ve yuvalıyorum bezelerimi. Merdane ile açıyorum. Yapışmaması için un da kullanabilirsiniz arada. Daha sonra bir bıçak yardımıyla şeritler kesiyorum. Uç kısmına peynirli harcımı yerleştirerek rulo yapıp tepsime alıyorum. Bu şekilde de üç bezemi aynı şekilde yapıyorum. Yaptıktan sonra mayalamaya bırakacağız. Yumurta sarımı ve sütümü karıştırıyorum ve poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Tekrar ağzını kapatarak otuz dakika kadar mayalamaya bırakacağım. Diğer ayırdığım hamurumu da tekrar bezelere ayırıyorum. Bir yumurta büyüklüğünde parçalar alarak yuvalıyorum ve kek kalıbımın içerisine diziyorum. Şekilli görünmesi açısından bu kabımı kullandım. Dilerseniz direkt tepsiye de dizebilirsiniz. Bu şekilde bunu da üzerine yumurta sarısı ve süt karışımından sürüyoruz. Susam veya çörek otu serperek Bunu da aynı şekilde mayalamaya bırakıyoruz. Yaklaşık yarım saat mayalandırma işlemi yaptıktan sonra sonuç olarak bu şekilde olacaktır. Görüntü olarak muhteşem oldu. Ve hafif parmaklarımı suya batırarak poğaçalarımın üzerine döküyorum hafif hafif ve üzerine bir bez yardımıyla kapatarak bir on dakika kadar bu şekilde dinlendiriyorum. Diğer poğaçam da mayalandı ve onu da pişirdim. Ona da aynı şekilde su işlemi yapıyorum. on dakika sonra gördüğünüz gibi yumuşacık harika bir poğaçamız oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer ki bu videomu da sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.